Şimdi bizim diğer etkisiz elemanlar nereden geliyordu? Geliyorum.
Let the darkness take.
Selamlar dostlar, bir yeni PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Çok kısa bir videoya geçmeden önce bir kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum abi. 1000 abone yapmaya çalışıyorum. Çok kısa süre içinde büyüyeceğimize de inanıyorum. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce bizim Royal Pass, YouTube kanalımızdaki Royal Pass videosunda hala çekiliş devam ediyor. Bir kişiye kulaklık, bir kişiye de Royal Pass veriyoruz. O videoyu da gidip tamamen izleyip çekiliş detaylarını öğrenebilirsiniz, katılabilirsiniz abi. Ben senin sesi hemen 50'ye aldım.
Dur işim var şu an Nisa abi.
Yok, buraya geliyormuş.
Aa.
Arkadaşlar çayırlığa doğru uçacak herhalde. Heh, buraya döndüler. O iki kişi de burada var. Efe öldük mü?
Aşağı kaç, direkt aşağı kaç.
Aşağı atlayamadım. Ha, atladım. Ama silah vermesi lazım oyunun. Abi bu değil bak. Her maç bunu yapıyorsun.
Şimdi ne olacak? Canım yok. Topuk nasıl yapılır? R nasıl yapılır?
Oğlum ben ölsem bile... Ay tamam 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 tamam, sensin kral. En iyi sensin.
Abi ölme bak, canıma bak, canıma bak.
Dur.
Kit buldum, çok güzel. Kit dönüyorum. Kit döndükten sonra sana intikal edeceğim.
Dön kiti.
Şimdi gelin lan.
Gel, bu taraftalar. Oğlum.
Arkamda da var adam.
Bırak lan o kiti yere.
Basalım mı adamlara?
Bastım. Put.
Ama uçarak girdim, adam beni havada vurdu. Pencereden uçarak girmiştim.
Karşı binamızda var.
Yan binada adamlar var.
Evet.
Evet, kit var mı?
Yok. Aa, arkada bot var.
Vurdum botu. Yoksa beni direkt öldürürdü, canım yok. Bot abi, bot abi.
Valla benim de canım yok. Şurada sargı döneceğim. İçeride de biraz sargı var.
Heyecan yapma Soner. Heyecan yapma. Rozhok Tepe enemy dolu. Aha aşağı atladı. Aha kit. Efe kit. Al. Almıyorum ben.
Tamam ben alayım. Oo Rozhok tepede bak.
Kanka bırak silahı.
Bas. Bas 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 bas.
Karşıda. Burada kaldırıyor. Yavaş bas Efe. Geliyorum.
Öldü öldü.
Öldü. Ne yaptın lan?
<laughs> Abi adam burada duruyordu. Beni görmedi. Bir koydum bir tane kafaya hakikaten. <laughs>
Ya hak yerini buldu. Rensei'nin grubu Skull'u temizleyip galip geldi ama bana mermi lazım.
Direkt Rozhok. Evet.
Aha.
Ne attım onu.
Ha, okey.
Kırmızı işaret şurayı gösteriyor ama bomba daha arkasına düşüyor. Lan oradan Uzi'yle bana mı sıkıyorsun top?
Tamam. Başarabilirsin. Evet evet evet. Bu hareketler.
Ha? Ha? Aa, önümüzdeki evlerde adam var.
Dur geldim geldim. No problemo, no problemo. Geldim. Alın. Bırak o silahı. Aa!
Karım.
Çok korktum. Ama çok kısa süreli bir korkuydu. Geçti hemen.
Ya sen rahat ol, Vovzi var yanında.
Aha. Çok güzel düşürdük onu. Onun arkasında da var.
Gir gir oraya girmemiz lazım. Smoklarla dağıtırım ben burayı gel.
Efe Run. İçeride. Dışarı çıktı. Oha. Bitti.
Ulan nasıl yargı dağıtıyoruz Allah'ım.
Red Kit. Çok hızlı lootuna. Allah gene AK aldım. Yerde AK varken AK aldım. Almıyorum. Mermi falan almıyorum. Kahretsin mermiler. Aa önümde. Çok uzak ama önümde dediğim.
Bekle bekle bekle, sakin oyna biraz, sakin oyna.
Tamam. Tamam. Benim sesi 50'ye al.
Ulan adamlar hep bana vurdu ha.
Bana da vurdu canım. Böyle aha.
Oha, çok sekiyormuşsun sen. Tamam tamam. Seninle bu kadar uzağa olmazmış. Okey.
Adam nerede?
Karşıda. Şunda.
Marked a location.
Headshot. Baygın. Meli. 44 çift 0. Lobby.
Baygın mı öldü mü?
Baygın. Aa bak yukarıdan bakıyor. Hadi canım siz bir eksinizi yiyin.
Hı.
Neleri var bu arkadaşların? 556 lazım bana artık. Allah rızası için olan cinsten.
Orada ne var lan 556? Şey nasıl bakılır?
Araç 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 bak sağda. Araç gidiyor onlara doğru.
Nerede?
Onlara doğru gidiyor bak önümüzde.
Tamam. Tamam ben önümüzdeki şeyde durdu mu orada? O bizim orada mı durdu? Hayır. İyi izle şimdi. Bak şimdi iyi izle. Aa Cihan. Selamünaleyküm.
Aa sağda. Oğlum bot mu lan o? Bu bot.
Gerçek.
Ölecek misin artık? Kaç tane sikeyim? Teşekkürler.
Aha. Senin orada AVM'm var galiba. Bak bakayım.
Oo sağda. Bunlar da ikisi.
Abi.
Ha.
Siparişin gelmiş. Gel gel al dropta siparişin.
Aa siparişi mi gelmiş? Dur dur dur. Ulan 3 gün önce kargoya vermiştik. Unutmuştum ben bunu ya. Dur.
Can sen de gel beni lootla Cihan.
Ha? Aha.
Abi bak bot geliyor, bot geldi.
Nereden geldi bot?
Önümde.
Marked a location.
Vay arkadaş ya.
Leş kaç?
9.
Güzel, bende de 7.
Arka, aha. Arkada burada Efe. Önüme geçti taşa. Oğlum 122 Justin bu da mı bottu ya? PUBG Mobile botları azaltın biraz. Yiğitlerim. Böyle olmuyor. 6x var mı Efe sende hala?
Evet.
Alabilirim.
I need a scope.
Eyvallah yeğenim. Aa sağda araba. Sağda araba.
Oo. Direkt kapatmıyorum.
Yok yok.
Selam aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ha, ping çıktı.
Aman Efe çıkmasın şu an. Al beni. Ay bilemedim. Bilemiyor. Bilemedim.
Hazır ol, uçuyorlar.
Aa düştüm. Efe vur. Alırsın Efe. Bittiler mi?
Evet.
Ya sen nasıl bir kralsın ya? Sen nasıl bir kralsın ya? Ya seni doğuran anaya kurban olurum ben ya.
Allah cana bak ha.
Aha.
Ha? Ananı.
Oğlum şimdi sizin ölmeniz yok mu? Ha, şimdi sizin ölmeniz yok mu?
İlerisi riskli ama. Aa, bunlar alanda değil.
Aa.
Lan sağda açılmasın bunlar sağda. Bunlar hiç göstermiyor. Bunlar bizi arkalayacak abi. Dikkat et.
Evet, niye göstermiyorlar? Hadi bir oradan selamun aleyküm yapsınlar ya.
Benim arabaya smokladılar kuşlar. Çaldım ki.
Senin arabayı mı smokladılar?
Aa, benim arabaya smoke at.
Eyvallah, görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Alandan çok yemeyin bak.
Bunlar ormanın, toprağın, yeşilliğin, çalının ırzına geçmişler. Çıkmıyorlar.
Bak hala smoke atıyorlar. Oğlum değiliz orada, değiliz. Gittik. Yokuz biz orada. Ama siz bir kere kontrol edin.
Dikkat et bak, bir kişi var, o çakal.
Evet.
O çakal.
Fark ettim onu. Aa, arka binamızda.
Ha? Ya nerede ya? <laughs> Gel gel. Selam aleyküm.
Bekle, arkandan geliyorum. Bekle, bomba.
Bekliyor duvar bek.
Atladım. Aa, attım, atladım ne?
Hey.
Oy! Ağzının üstüne düşen bir havan topu sonucunda intihar eden
<laughs>
devamı yok.
Evet.
Şimdi bizim diğer etkisiz elemanlar nereden geliyordu?
Mansion.
Şimdi onları Mansion'da karşılayıp ağzına ağzına vurmam. Yok mu peki? Ben şöyle bir sana doğru yaklaşayım da.
Oo, giderken haber versene.
Aa sağda. Aa, bir dakika bir dakika. Aa, bak Yıldırım. Üşüteceksin evladım. Kapat pencereni, kafanı.
Bayıldı mı öldü mü?
Bayıldı. Şu an etkisiz eleman olarak nitelendiriyoruz tamamen. Eğer a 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 ayıp ya.
Nerede işaret?